Merhaba, ben odyolog Oktay Çalışkan. Bugün size tinnitus tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Tinnitus, kulak çınlaması bir hastalık değil, altta yatan bir sebebin belirtisidir. Bu yüzden öncelikle bu altta yatan sebep bulunmalıdır. Bunun için detaylı olarak bir işitme testi, özellikle yüksek frekansları içeren bir işitme testi yapılmalıdır. E, detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi ve detaylı diğer branşlardaki muayenelerden sonra tedaviler şekillenmektedir. Eğer hastada kulak kiri varsa bunun temizliği, orta kulak iltihabı, Meniere hastalığı veya herhangi bir kulakla alakalı patoloji varsa bununla alakalı bir tedaviye başlanılmalıdır. Eğer hastada e, işitme kaybı varsa bu işitme kaybı işitme cihazıyla e, baskılanabilecekse veya işitme cihazından fayda görecekse işitme cihazıyla e, tedaviye devam edilmelidir. Bu işitme cihazı eğer hastanın yüksek frekanslarını içeren yeteri derecede e, baskılayacak şekilde değilse tinnitus maskeleyiciler kullanılabilir. İşitme cihazları özellikle dört altı bin hertz'ten sonra sesleri bozmakta, satüre etmekte olup e, yüksek frekanslarda işitme kaybı olan kişilerde tinnitus maskeleyiciler kullanılabilir. O yüzden tedavinin ilk ve en önemli basamağı bir e, altta yatan patolojiye göre e, şekillenmesidir. Eğer işitme kaybı varsa işitme cihazı kullanımı, eğer e, ince yüksek frekanslarda e, işitme kaybı varsa tinnitus maskeleyiciler kullanılabilir. Bunun dışında eğer hastada bir stres, anksiyete, depresyon gibi psikolojik bir durum varsa bilişsel davranışçı terapi veya varoluşsal terapi şekilde e, psikolojik, psikiyatrik ilaçlarla veya terapilerle tedavi şekillenmektedir. Bunun dışında e, beyaz gürültü kullanımı gibi işitme kaybı olmayıp e, kulak çınlaması olan hastalarda beyaz gürültü gibi e, maskeleyiciler, meditasyon gibi rahatlatıcı e, terapiler kullanılabilir. E, onun dışında e, yaşam tarzı e, tinnitus hastalarında çok önemlidir. Özellikle bu hastaların e, uyku bozukluğu varsa bununla alakalı bir tedavi alabilirler veya uyku bozukluğunu düzenlemeleri gerekir. Onun dışında e, yoğun alkol veya kafein tüketiminden kaçınmalıdırlar. Tuzu dengeli tüketmelidirler. E, beslenmesine dikkat etmelidirler. Özellikle e, egzersiz gibi sportif faaliyetler yaparlarsa bu kulak çınlamasına iyi gelecektir.